Ben beş numarada okuma odasına görev yapıyorduk. Okun, okuma odasında beş numara birazcık sohbet ediyorduk. O sırada iki numara ventten çıktı. Ben de için beni öldürecekti. Çünkü ben gördüğü için butona da basacağımı biliyordu. O yüzden beni öldürmeye çalışıyordu. Zaten, ama ben bir anda kaçmaya çalıştığım için iki numara yanlışlıkla dört numarayı öldürdü. Yani iki numaraya verdin, versin artık.
Ne veriyorsa versin, ben görevimi yapıyordum. Bir bok bilmiyorum. Yani.
İngilizce hocası benim içimden geçiyor.
Dört numara kanka çok özür diliyorum.
İngilizce dersini hiç sevmediğim için hep tuvalete giderim.
Konuşuyorum numaracığım maalesef.
Bir kere burnum aktı.
İşte ortaokulda öyle bir şey yok.
Bir bu ya burnum aktı yalanıyla öldüm.
E kanka ben kanka ben kanka ben dört numaradan numarayı kesecektim.
Ben senin ventten girdiğini gördüğüm için beni öldürecektin değil mi?
Ya oyu
Arkadaşlar
kusura bakma.
İki,
iki turda da vampirdi. Bence.
Bu oyunun mantığı.
Orospuyu!